Hakan Aydın'dan eleştirilere yanıt. Ben bundan hiç utanmadım. BLOK3 lakaplı rapçi Hakan Aydın, hesabı erkek ödemeli, paran yoksa çıkma şeklindeki açıklamaları nedeniyle tepki çekti. Ünlü olmadan önce garsonluk yaptığını söyleyen rapçiye, sonradan görme yorumları yapıldı. Aydın, hakkındaki eleştirilere cevap verdi. BLOK3 lakabıyla tanınan rapçi Hakan Aydın, geçtiğimiz günlerde bir röportajında bir mekanda gelen hesabın ortak ödenmemesi gerektiğini söyleyerek, hesabı erkek ödemeli, paran yoksa çıkma ifadelerini kullanmıştı. Hakan Aydın'ın bu açıklamaları tepki çekti. Daha önce ünlü olmadan önce geçimini sağlamak için garsonluk yaptığını söyleyen Hakan Aydın için sosyal medyada, "Sen de önceden garsondun ne çabuk unuttun" ve sonradan görme yorumları yapıldı. Eleştirilere yanıt veren Hakan Aydın, "Arkadaşlar ben garson olduğumu söylemeseydim zaten siz benim garson olduğumu hiç bilemezdiniz. Ben bundan hiç utanmadım. Çekinmedim ya da herhangi başka bir yerde çalıştığım işte. Ve hesap ödeme muhabbetinde o zamanlarda ben param nereye yeterse oraya götürürdüm. Hesabı da ben öderdim. Ben böyle düşündüğüm için böyle söyledim. Bunu söylememe uyuz olanlar için de çok güzel bir şarkım var. Dinleyebilirler" diyerek kendisine tepki gösterenlere Uyuz adlı şarkısıyla karşılık verdi.